Dünya Turizm Örgütü geçtiğimiz günlerde bir rapor yayınlayarak iki bin yirmi yılının ilk on ayını değerlendirdi. Buna göre iki bin yirmi yılının ilk on ayında dünya genelinde yüzde yetmiş ikilik bir turizm kaybı söz konusu. Buradaki en büyük kayıp Asya ve Pasifik bölgesinde gerçekleşti. Yılın son iki ayında ilave edecek olursak dünyada yaklaşık bir milyar turistin iki bin yirmi yılında seyahat edemediği ortaya çıkıyor. Bunun ekonomik olarak karşılığı ise yaklaşık bir trilyon dolar civarında bir yük olarak meydana geliyor. Bu kaybın telafi edilmesi ve tekrar eski yıllara dönülmesi yaklaşık iki buçuk ile dört yıl süreceği raporda aynı şey aynı zamanda kaydedilmiş durumda.
Personelimiz tarafından onlara istedikleri servis edecek. Yine sosyal mesafe kuralına uygun olarak kendi bütün sebze yıkamaların ozonla, çamaşırın ozonla buna hazırdık. Bu konuları daha da titizlikle takip edip oran